Herkese merhabalar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Arçelik'in açıklanan 4. çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Arçelik enflasyon muhasebesi raporlamasına göre 2023 yılında bir önceki yıla göre %22 artışla 7.67 milyar TL net kar elde etti. Net kar rakamında artış temel olarak 3.15 milyar TL ertelenmiş vergi gelirinden kaynaklanırken bir yıl öncesine kıyasla parasal kazançlardaki %25'lik artıştan kaynaklandı. Konsolide gelirler ise 2023 yılında 2022 yılına kıyasla 257.10 milyar TL ile yatay seyretti. Diğer bir yandan da uluslararası pazarlardaki zayıflıkların güçlü iç talep ve stratejik fiyatlandırma ile değerlendiğini de gördük. FAVÖK ise 2023 yılında %23 artışla 20.08 milyar TL'ye yükselirken ham madde ve maliyetlerdeki düşüş sayesinde 2022'deki %6.4'e kıyasla 2023'te %7.8'lik bir marj kaydetmiş oldu. Şirketin net borcu artan yatırım harcamaları, alacak gün sayısındaki artış ve negatif kur etkisi sonucunda 2022 yılındaki 44.25 milyar TL seviyesinden 2023 yılında 53.57 milyar TL'ye yükseldi. Niş bölü satışlar rasyosu da 2022'deki %23 seviyesinden 2023'te %24.3'e çıkmış oldu. Arçelik 2023'e ait enflasyon muhasebesine göre düzeltilmemiş bazı özet performans rakamlarını da yayınladı. Düzeltilmemiş sonuçlara göre de şirket 2023 yılında 2022 yılına kıyasla %54 artışla 205.88 milyar TL gelir elde etti. Yurt içi gelirler tarafı da yıllık bazda %87 artarak yönetim beklentisi olan %75'in üstünde gerçekleşirken uluslararası gelirler %4 daralma beklentisine karşın %6 düşüş göstermiş oldu. Enflasyon muhasebesi etkisinden arındırılmamış FAVÖK marjı da yıllık 0.8 puan artışla %9.8 olarak açıklanırken bu oran 2023 yılı için yıllık %68 artışla 20.18 milyar TL FAVÖK olarak kaydedilmiş oldu. Enflasyon etkisinden arındırılmamış 2023 net kar rakamını yıllık bazda %11 düşüşle 3.85 milyar TL olarak hesaplarken yıllık 1.4 puan daralma ile %1.9'luk bir net marjı da hesaplamış olduk. Ancak burada hatırlatmakta fayda olabilir. Bizler net kar rakamını yönetimin 2023 için belirttiği azınlık payları sonrası %2 net marjına dayanarak ve 2023 yılının 4. çeyreğinde hiç tek seferlik etki olmadığını varsayarak hesapladık. UMS 29 raporlaması 2023 brüt karda 2.5 puanlık ve FAVÖK marjında 2 puanlık erozyona neden olurken net kar marjında 1.1 puanlık iyileşmeye yol açmış oldu. Buna bağlı olarak UMS 29 raporlaması enflasyon muhasebesi etkisi arındırılmamış 2023 finansallarına kıyasla 2023 FK çarpanının 22.2'den 13.8'e düşmesine, FD FAVÖK çarpanının 6.3'ten 7.9'a yükselmesine yol açmış oldu. UMS 29 raporlamasının Arçelik'in 2023 öz kaynak karlılığının %10'dan %13'e yükseldiğini de hesapladık. Ayrıca şirket tarafından sağlanan enflasyon muhasebesi hariç 2023 yılı tam yıl rakamlarına göre Arçelik'in 2023 yılı 4. çeyrek FAVÖK'ünün yıllık %47 artış ile 5.26 milyar TL ve net karının yıllık %50 azalış ile 1.28 milyar TL olarak hesaplıyoruz. Bu sonuçlarla FAVÖK piyasa beklentisinin %18 ve net kar piyasa beklentisinin %16 altında kalmış oldu. Enflasyon muhasebesinden arındırılmamış 4. çeyrek ciro rakamı ise yıllık %55 artış ile 60.83 milyar TL ile piyasa beklentisine paralel gerçekleşmiş oldu. Arçelik'in 2024 beklentilerinden de bahsedip toparlamak istersek, şirket Türkiye operasyonlarından gelirlerinde yatay bir seyir, uluslararası gelirlerde ise döviz bazında %2 büyüme beklediğini söyledi. Şirket yönetimi hane halkının alım gücünde meydana gelebilecek zayıflık ve kredi kartı taksitlerinin azaltılması gibi tüketici talebini sekteye uğratacak düzenlemelerin potansiyel etkilerini göz önünde bulundurarak İç satış büyümesi konusunda temkinli gözüküyor. İç pazar satışlarının enflasyona paralel olması da bekleniyor. Bunların yanı sıra 2023 yılında %7.8 olarak gerçekleşen FAVÖK marjına kıyasla 2024 yılı için yaklaşık %8 FAVÖK marjı öngörmekte olup Euro dolar paritesinin karlılık üzerinde destekleyici de olmasını bekliyor. 2024 yatırım harcamaları bütçesi 300 milyon euro olarak açıklanırken niş bölü satışlar ise %25'in altında gerçekleşmesinin beklendiği açıklandı. Paylaşılan beklentilerin reel anlamda mevcut 2024 tahminlerimize kıyasla daha olumlu bir görünüm çizdiğini de söylemek isteriz. Arçelik'in 2024 yılında %2 getiriye işaret eden hisse başına 2.61 TL temettü dağıtmasını öngörüyoruz. Şirket için 229.42 liralık hedef değerimizle al tavsiyemizi koruyor ve şirketi model portföyümüzde tutuyoruz. Detaylı şirket raporumuzu İş Yatırım sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.